Merhaba çocuklar. Şimdi Buğlem ablamız bize yardımcı olacak ve ben size bir etkinlik göstereceğim. Bu etkinlikte beynimizin her iki tarafını da sağ ve sol tarafını da kullanarak dikkat çalışması yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Evde pirinç, mercimek, bulgur ne varsa bu şekilde küçük taneli bir malzemeyi tabağa alıyoruz ve eşit mesafedeki bu şekilde tam ortaya alalım. Eşit mesafedeki iki tane boş tabağı sağ ve sol tarafına alıyoruz ve taşımaya başlıyoruz. Kural şu, aynı anda kaşığı daldırıyoruz. Aynı miktardaki bulguru alıp aynı anda tabaklara taşıyoruz. Yani birini önce birini sonra değil. Bunlara dikkat ederek beyin egzersizi yapıyoruz çocuklar. Hadi bakalım şimdi herkes bunu bu şekilde yapmaya çalışsın dökmeden. Aynı anda, aynı miktarda ve eşit bir şekilde yan tarafa taşıyoruz. Tabii bunu gittikçe bir sonrakinde biraz daha hızlı yapabiliriz. Bir sonrakinde tabakları biraz daha uzak mesafeye koyabiliriz. Sağ ve sol taraftaki tabakları.